Merhaba arkadaşlar, Python ve Kivy ile uygulama geliştirme derslerimizin 5.sindeyiz. Bu dersimizde BoxLayout ve GridLayout arasındaki farklara bakacağız. Bunun için ben yine masaüstüme çalışma PY ve çalışma KV dosyalarımı oluşturdum arkadaşlar ve editörümü de açtım. Daha sonra çalışma PY dosyamı şu şekilde belirledim arkadaşlar. Bunlar bildiğiniz kütüphaneler, bunları import ettim. Grid Layout'ı önce anlatacağım için önce GridLayout anlattım ve yerleşim sınıfında da ilk Grid Layout'u miras aldık. Bu yerleşim sınıfımı şimdi GridLayout anlamak için düzenleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir tasarım yapacağım. Yerleşim. Bu yerleşimi size butonlarla göstermeye çalışacağım. 3 sütunlu bir layout'umuz olsun arkadaşlar. İlk butonumuzun içinde text 1 yazsın. Daha sonra burayı kopyalıyorum arkadaşlar şöyle. 5 butonum oldu. Şu 4'ünü kopyalayıp tekrar buraya yapıştırıyorum. Evet, şu anda 9 tane butonum oldu. Bunların isimlerini de değiştiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde yerleşimlerinin nasıl olduğunu daha iyi anlayabileceğiz butonlarla. Evet, bunu bu şekilde kaydediyorum arkadaşlar ve dosyamı çalıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi yerleşimler şu sıralamayla oldu. Şimdi KV dosyamızı açalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 sütun var. 3 sütuna sırasıyla yerleştiriyor. Birinci buton, ikinci buton, üçüncü buton. Sütunlar dolduğu zaman alt satıra geçiyor. Yani satırı kendisi otomatik ayarlıyor arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye ilerliyor. Grid layout zaten ızgara yerleşim demek. Yani şu şekilde bunu ızgaralar olarak düşünürseniz bu ızgaraların her birine bir buton yerleştirmiş olduk arkadaşlar. Şu sütun sayesinde. Eğer biz bunu şu şekilde yapsaydık, şu son 3 butonu silseydik, şunu tekrar kapatalım. Bu 3 butonu silip kaydedip tekrar çalıştırsaydık, bu sefer gördüğünüz gibi 2 satıra sığdırdı. Sütun sayımız 3 ama satır sayımız bu sefer 2'ye düştü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4, 5, 6. Bu yerleşimdeki butonların boyutlarını da değiştirebiliriz. Onu da şunu da değiştirebiliriz arkadaşlar. Size hint komutuyla Yani bu komut yerleşen bileşenlerin oransal olarak boyutunu belirtir. Mesela şöyle diyelim. 2,1. Şimdi şunu bir kopyalayalım arkadaşlar. Daha iyi anlayabilmek için. Bunu yapmasak olur ama daha iyi anlayabilmek için şöyle göstereceğim. Şimdi şu ilk sayı arkadaşlar, bu x yani genişliğinin diğerlerine göre oranı. Yani mesela şu x uzunluğundaysa bu 2x uzunluğunda olacak. Yani bu 2 piksel boyutunda olduğu anlamına değil. Bu butonun genişliğinin 2 katı olduğu anlamına gelir. Bu da aynısı yükseklik için geçerli. Ben burada birinci ve dördüncü butonların genişliklerini diğerlerinin 2 katı yaptım. Bakalım şimdi nasıl gözükecek. Gördüğünüz gibi birinci ve dördüncü butonum, bu iki buton, bunlar eşit boyutlarda genişliklerde. Bunların iki katı uzunluğunda oldu arkadaşlar. Bu şekilde bunların genişliklerini de değiştirebiliriz. Veya şu şekilde padding 10 diyelim. Spacing 5 diyelim. Tekrar çalıştıralım. İçeride gördüğünüz gibi arkadaşlar aralarına boşluk getirdi. Spacing dediğimiz 5 piksellik, her bileşenin arasında 5 piksellik boşluk bıraktı. Padding de çerçevemizin kenarlarına gördüğünüz gibi 10 piksellik bir girintileme yaptı. Bu şekilde daha güzel, daha güzel görünümlü yerleşimler yapılabilir. Şimdi de box layout'u görelim isterseniz. Onun için şurayı siliyorum arkadaşlar. Burayı boxlayout yapıyorum. Düzenleyeceğim sınıfı da boxlayout yapıyorum. Şimdi yerleşimin bu olmaz arkadaşlar bu. Padding ve spacing yine box layout'ta da kullanılabilir. Bu sefer gördüğünüz gibi butonların boyutlarını sabit yapalım. Box layout'ta da arkadaşlar bileşenleri bir kutu içerisine öyle düşünürsek dikey veya yatay sıralı olarak yerleştirir. Mesela onu da bu şekilde belirtmemiz lazım. Yani dikey mi yerleştireceğini, yatay mı yerleştireceğini belirtmemiz lazım. Onun için orientation Ben ilk olarak dikey yerleştirmesini istiyorum. Onun için vertical yazıyorum arkadaşlar buraya. Bunu kaydediyorum. Çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi hepsini kutunun içine, yani şöyle bir boxlayout düşünürsek yukarıdan aşağı sırasıyla kutunun içine sığdırdı. Orientation vertical olduğu için bu şekilde sığdırdı. Ama biz orientation'ı horizontal yaparsak arkadaşlar, bakalım şimdi nasıl olacak. Kaydediyorum. Tekrar çalışıyorum. Bu sefer de gördüğünüz gibi arkadaşlar kutunun içine bu şekilde hepsini yatay bir şekilde sığdırdı bu sefer de. Box layout'ta da boyutlarını yine size hint, grid layout'ta yaptığımız size hint ile ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Box layout ve grid layout karşılaştırmamız bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.